Şimdi bu slaytta da yani az öncekinin devamı şeklinde baktığımızda dedim ki dağılım normalse parametrik. Şimdi burada farz edelim ki normal olduğunu düşünelim. Yani ne yaparız? Bağımsız değişkenimiz iki kategorili olduğundan t-testi kullanırız. T-testi kullanırız. Tabii eğer ki 3 kategorili olsaydı o zaman ANOVA kullanacaktık. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken nokta şu. Şöyle mesela 3 kategorili dediğimiz şey şudur. Eğer benim sorum ortaokul öğrencilerinin matematik not ortalaması sınıf değişkenine göre farklılık gösterse diye bir sorum olsaydı eğer, bakın aynısını alıyorum. Aynısını alıyorum. Çoğaltıyorum. Yani şunu şöyle yapıyorum. Şuraya cinsiyet değil sınıf diyorum. Sınıf değişkeninde gene aynı şekilde bakın değişmedi. Tek şeyimiz sınıf değişkeni oldu. Şimdi sınıf değişkeninin şöyle slaytımızı, şeyimizi, pardon, veri setimizi tekrar açtığımızda bakın 8A, 8B, 8C, 8D, 8E, bakın gördüğünüz gibi 2'den fazla kategori var. Yani şöyle diyorum. 2'den fazla kategori olduğu için eğer ki parametrik olduğunu farz ediyorum. Bakın hani daha testi göstermedik. Burada da göstereceğimiz şey ANOVA olmaktadır. Evet, ANOVA olmaktadır. Peki şöyle yapalım. Peki ben parametrik dediğimizde t-testi ya da ANOVA kullanacağımızı söyledik. Peki non parametrik olduğunda ne kullanacağız? Bunların birebir karşılığı. Bunların birebir karşılığı Mann Whitney U testi ve yine baktığımızda diğeri de Kruskall Wallis. Yani bunların t-testi biliyorsunuz parametrik bir test. Non parametrikteki karşılığı baktığımızda, hatta ben şöyle yapayım şunu. Şöyle şurayı bir kapı şöyle şey yapmayalım. Yani t-testi şöyle olsun. Aynı renkli yapalım bunu. Mesela bunu şöyle kırmızıya boyadık. Bunun karşısı Mann Whitney U. Şimdi ANOVA'yı da alalım. ANOVA'yı da alalım. ANOVA'yı da maviye boyayalım. Bunun da karşılığı Kruskall Wallis. Yani kısaca şu. Şimdi ihtimalimiz şu. Dağılım normal ise parametrik testlerden t testi ya da ANOVA. Aksi durumda non parametriklerden Mann Whitney U testi ve Kruskall Wallis dedik. Şimdi bağımsız değişken, şimdi soruya göre baktığımızda sınıf değişkeni var. Sınıf değişkeni süreksiz değişken, ikiden fazla kategorili ANOVA olduğu kullanılır. Eğer parametrikse, ama parametrik değilse evet, bunun karşılığı Bunun karşılığı ANOVA değil, Kruskall-Wallis'tir. Yani şöyle düşüneceksiniz. Bağımlı değişkenim bana kısaca parametrik mi non parametrik mi kullanacağımın cevabını verirken bağımsız değişkenim ise parametrik ya da non parametrik içine giriyor testin. Hangi testi kullanacağımı söylüyor. Yani spesifik anlamda parametrikse parametrikte hangisi, non parametrikse non parametrikte hangi testi kullanacağımı ise bağımsız değişkenim söylüyor. Tabii öncelikle her şey normallik. Şimdi baktığımızda ben yeni slaytta normallik diye yazalım. Normallik testi. Yeni slaytımızda normallik testine baktığımızda biz nasıl bakıyoruz normalliğe? Öncelikle datamı açıyorum. Normallik, tabii öncelikle dağılıma bakarsınız. Yani analiz, mesela burada bağımlı değişkenle uğraşıyorum. Descriptive frekans, matematik var. Matematikte chart'a geliyorum. Chart'ta geldikten sonra histogram diyorum. Histogramdan sonra da OK tuşuna basıyorum. Bakın. Böyle bir şey çıktı. Şimdi öncelikle görsel anlamda evet. Şöyle bir daha bakalım. Sanki kaydetmedik. Şöyle kopyala. Buraya gel. Yapıştır. Şimdi görsel anlamda normallik testi, tabii şunu unutmayalım. Her zaman bağımlı değişkene yapılır. Bakın bağımlı değişkene yapılıyor. Çok önemli burası. Şimdi peki bu normal mi değil mi? Görsel anlamda baktığımızda bir şey diyemiyorum. Bunun için ilk yapacağımız şey çarpıklık katsayısını incelemektir. Şimdi diyor ki bazı uzmanlarımız, şöyle ben diyor bağımlı değişkenin çarpıklık katsayısına bakarım. Yani gene aynı yerden bakın. Tekrar çok hızlı geçtik. Analiz, descriptive frekanstan geliyorum. Hep aynı yerden gidiyorum. İstatistiğe geliyorum. Az önce mean'i seçmiştim. Şimdi ise çarpıklık katsayısı yani dağılım distribution'dan burayı seçiyorum ve OK tuşuna basıyorum. Şimdi baktığınızda şu slayta bir bakalım. Mesela ben bunu copy object olarak alayım. Object olarak alırsam Direkt resim formatında alıyor. Tabii buraya yapıştırmadı. O zaman şöyle yapalım biz bunu. Yine bizim eski teknikle yapalım. Copy yaptıktan sonra şöyle yapıştıralım. Bakın. Buranın çarpıklık katsayısı yani skewness değeri şu. Şimdi isterseniz burayı bir işaretleyelim. Şöyle kalınca işaretleyelim. Şimdi diyor ki bazı uzmanlar, yani farklı farklı yöntemleri var. Bu bir tanesi. Eğer diyor çarpıklık katsayısı -1 ile +1 arasında ise dağılım normal kabul edilir diyor. Yani şöyle tabii anlık yazdığımız için diyor ki evet bunu normal kabul edilir diyor. Şimdi buraya göre baktığımızda, normalliğe baktığımızda kesinlikle eğer ben çarpıklığa bakıyorsam bu normaldir. Yani bu duruma göre, bu duruma şöyle hatta daha düzgün yazalım. Buradan işte elde edilen sonuç yani yukarıdaki bulgu ya da bulgu daha güzel olur. Bulgu şöyle SPSS'te başa 0 yazılmaz, biz yazalım. 0 nokta ya da virgül aynı şey. 94 olduğundan matematik notlarının dağılımı normal olarak kabul edilir. Evet, çok uzun gittik. Biz hatta bunu şöyle aşağı tıklayarak, şöyle oynatarak hatta, evet şu. Yani bakıldığında buraya göre dağılım normaldir. Tabii farklı yöntemler var. Farklı yöntemleri de diğer slaytlarımızda veririz. Ama şuraya göre normal kabul edilir. O halde şöyle bir şey düşünülebilir. Şöyle bir şey düşünebiliriz biz. Bir taraftan da şöyle yapalım. Evet. Yani buradaki sorumuza tekrar geri döndüğümüzde, evet, ortaokul öğrencilerin matematik not ortalaması sınıf değişkenine göre farklılık gösterir mi sorusunu şuraya alıyorum, kopyalıyorum ve şuraya yapıştırıyorum. Şimdi şöyle yazacağız. Evet. Buraya göre normallik testi yaptık ve normallik testinde bu normallik testi yapıldı. Hatta şöyle diyelim, dağılım normal ise. Biz burada evet parametrik dedik. İspatımız şu olacak. Şurayı siliyorum. Yaptık, ispatımız şu. Çarpıklık katsayısı -1 ile +1 arasında olduğundan dağılım normaldir. Bakın, dağılım normaldir.
Şimdi kategorimiz de 2'den fazla olduğundan dolayı şurayı da siliyorum. 2'den fazla kategori olduğundan dolayı ANOVA'dır. Evet, böylelikle yani gerekçeli olarak hangi testin kullanılmış olduğunu burada da göstermiş olduk.